Göz kaşıntısı yaşamımızda çok sık karşılaştığımız bir şikayet. Göz kaşıntısının çok çeşitli nedenleri var. Bunların başında çevre kirliliği, gözde alerji, kuruluk ve çeşitli enfeksiyonlar gelmekte. Genellikle göz kaşıntısı çok hafife alınan bir belirti. Ancak göz kaşıntısı geçmiyorsa, devam ediyorsa bir göz doktoruna başvurmanızda yarar var. Göz kaşıntısının en önemli nedenlerinin başında alerji gelmekte. Gözdeki alerji genellikle göz damlalarıyla ve gözyaşı damlalarıyla düzelmekte. Alerjiyi düzelten damlaların yanı sıra başka ilaçların kullanımı da gerekebilir. Bununla ilgili mutlaka göz doktoruna başvurmakta yarar var. Bir başka nedeni de göz kuruluğu. Göz kuruluğu da kaşıntıyla birlikte gelebiliyor. Bunun da gözyaşı damlalarının yanı sıra kaşıntı olduğunda farklı tedavilerle tedavisi gerekmekte. Gözde çapaklanma gibi enfeksiyon belirtileri varsa o zaman yine buna yönelik tedavi gerekmekte. Bunun da göz doktoru yönetiminde olması son derece önemli. Göz kaşıntısının daha nadir rastlanan nedenleri de söz konusu. Bunlar için de çevresel koşulların araştırılması gerekmekte. Gözdeki kaşıntının günlük yaşamımızdaki en sık nedenlerinden biri de kullanılan makyaj malzemeleri ve onlara karşı olan alerjiler. Bunlarda da kaliteli malzeme seçimi ve alerji oluşturuyorsa o malzemenin bırakılmasını önermekteyiz. Şikayetleri geçmiyorsa yine göz doktoruna başvurmakta yarar var.